Derbi maçları Türk futbolunun lokomotifidir. Yine büyük bir derbi. Galatasaray Beşiktaş derbisi önümüze geldi. Artık dakikaları sayıyoruz. Heyecan var. Ama bu noktada Galatasaray yönetiminin nasıl bir hamle yapacağını merak ediyordum. Beni yanıltmadılar. Tam derbiden bir gün önce gerekeni yaptılar. Hemen bir operasyon ve Okan Buruk'la sözleşme uzattılar. 50. yaş pastasını kutladılar. Yani Galatasaray yönetimi dedi ki futbolculara, camiaya, spor kamuoyuna biz hocamızın performansından, oyunundan memnunuz. Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilinden memnunuz. Galatasaray'a kattıklarından memnunuz. O yüzden Okan Buruk Hoca ile devam edeceğiz. 50. yaş hediyesi olarak da hak ettiğini verdik. Yani yeni bir sözleşme uzattık dediler. Bu işin açıkçası taraftarın, camianın, futbolcuların konsolide edilmesi açısından çok önemli bir hareket. Çok stratejik bir hareket. Biz bunu Galatasaray yönetimlerinden devamlı görüyoruz. Geçen seneyi hatırlayın. İnönü Vodafone Park stadındaydı o zaman. Bugünkü adıyla Tüpraş'ta. O zaman maç Beşiktaş kazandıktan sonra Galatasaray yönetimi bir hamle yapmıştı. Şampiyonluğu getiren kritik bir hamle. Hemen Florya'da kapıları açmış. Taraftar, futbolcu, yönetim hepsini bir araya toplamış ve aslında ulaşabilecek olası bir türbülans için Galatasaray'ı konsolide etmişti, bir araya getirmişti ve belki de o hamle, tecrübe kokan o hamle Galatasaray şampiyonluğun yolunda kazasız belasız geçmesini sağlamıştı. O yüzden derbi öncesi bir hamle bekliyordum. Bu hamlede Okan Buruk imzasıyla gelmiş oldu. Pekala Okan Buruk hoca bunu hak etti mi? Sonuna kadar hak etti. Gerçekten beyefendiliği, karakteri, kişiliği, daha ötesi futbol bilgisi, uluslararası tecrübesi, Türkiye Ligi'ndeki kazandırdıkları Türkiye Kupası, şampiyonluk, onlar bu sözleşmeyi hak ettiğini gösteriyor. 50. yaş günü hocanın kutlu olsun ve derbi maçına daha güvenli, daha özgüvenli ve taraftarın hediyesini alan bir Okan Buruk olarak çıkacak. Bu Galatasaray'a yapılan, yönetim tarafından yapılan bir teşvik primi gibi, derbi öncesi yapılan bir bonus hareketi gibi görülüyor. Diğer taraftan derbi maçına dönecek olursak Galatasaray kısmından toparlamak isterim. Galatasaray'da şu var. İkiye bölünüyor aslında. Ruhlar demeyeyim ama duygular bence ikiye bölünüyor. Biz geçmişte de yaptık. Bir tarafta Şampiyonlar Ligi, diğer tarafta Süper Lig. Her zaman bunun olacak diye bir şey yok ama Türk futbolunda bunun örnekleri var. Örneğin Şenol Güneş'le Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde namağlup gruptan çıktığı o sezon Nice rakiplerini dize getirdiği sezonda Beşiktaş ligi kaybetmişti. Çünkü oyuncular her ne kadar isteseler de beyinleri, yürekleri her iki maça da konsantre olmak istese de ister istemez maç seçiyorlar. Yani bir taraftan Manchester United'da oynuyorsunuz. Diğer taraftan Bayern Münih'e oynayacaksınız. Onu yendiğiniz anda dünyada ses getirme imkanınız var. Dönüyorsunuz, Süper Lig maçlarını oynamak zorunda kalıyorsunuz. Hiç kolay değil. Yani bunun istekle, coşkuyla alakası yoktur. İnsan tabiatında, futbolcu tabiatında olan şeyler. Biz bu profesyonellik seviyesinde değiliz. Ha, bu başarılabilir mi? Bu tolere edilebilir mi? Bunu Okan Buruk'un takımının ne yapacağını Beşiktaş maçından sonra göreceğiz. Galatasaray'ın bir avantajı da şu bence. Milli aranın özellikle Manchester United gibi çok önemli bir zaferden çıkmışsınız. Yorgunluk var, psikolojik ve fiziksel yorgunluklar var ve oradan çıkıyorsunuz. Milli ara Galatasaray'a doping etkisi yaptı. Yani Galatasaray milli takımlara gönderdiği oyuncu sayısı da çok fazla değil. En azından bu açıdan baktığımız zaman da oyuncuların genel olarak çalışma imkanı bulduğunu, daha çok dinlendiğini ve lige konsantre olacağını, belki de Şampiyonlar Ligi'nin o izlerini bu arada silebileceklerini, en azından azaltabileceklerini söyleyebiliriz. Bu da Galatasaray'ın avantajı. Diğer tarafta Ziyech'in eksikliğini görüyoruz. Ziyech zaten Galatasaray başarısında, bu sürecinde baş aktör olmadı. Baş aktör olanlar belli. O da Icardi'nin üzerine kurulu, Kerem'in üzerine kurulu. Belki de defans hattının üzerine kuruldu. Bence sorgulanması ya da bakılması gereken yer Sanchez mi yoksa Nelson mu? Bu ikilemde bir kararsızlık var. Çünkü milli takımdan dönen Sanchez'in iyi olduğunu biliyoruz. Belki de hoca Bayern Münih maçını düşünerek Sanchez oynatmayabilir. Oraya Sanchez saklayabilir. Diğer taraftan oynamak isteyen, oynama isteğini her zaman dile getiren, hatta bu konuda da hani kulislerde Nelson mutsuz ve devre arası transferini isteyebilir. Bir yere kiralık gidebilir. Belki şeyleri konuşuluyor. Bu arada ben Nelson'un mutsuz olmasını anlıyorum. Ben kulübede her oturan oyuncunun mutsuz olması gerektiğini düşünenlerdenim. Eğer bir oyuncu kulübede mutlu oturuyorsa sıkıntı var demektir. Gerçekten sahada olmayı isteyen oyuncuya ihtiyaç var. Nelson da bu karakterde bir oyuncu. Yani mutsuzluğu bir olumsuzluk değil. Mutsuzluğu sahada 11'de oynamak istiyorum, 11'de oynayacağım bir takıma gitmek istiyorum demesi de aslında anlaşılabilir, makul bir durum. Ama buradaki nokta şu. Nelson Abdülkerim ikilisi mi derbide, yoksa Abubakar'ı tutacak, onunla oynayabilecek, soldan Cenk'in bindirmelerini karşılayabilecek, orada Nelson Abdülkerim ikilisi mi? Bunun kararını vermemiz lazım. İki avantajı var. Nelson Süper Lig'i çok iyi biliyor. Temaslı oyunu çok iyi biliyor. Abubakar'ı çok iyi biliyor. Ama diğer taraftan da Sanchez'in de uluslararası bir tecrübe olduğunu söyleyebiliriz. Bu açıdan bakıldığı zaman bence Nelson'un oynamayacak olması da Galatasaray için bir dezavantaj değil. Ama Belirleyici olan Abubakar'ın ve Cenk'in o bölgede nasıl bir performans sergileyeceği ve onlarla yapacakları mücadeleler. Bir de Abdülkerim'e yer açmak istiyorum. Abdülkerim gerçekten milli takım süreçlerinde hep birinci değil, ikinci değil, belki üçüncü alternatif olarak düşünülüyordu. Yani orada Merih ve Çağlar'ın gerisindeydi işin açıkçası ama Abdülkerim son iki milli maçta verilen şansı öyle bir değerlendirdi ki ben Galatasaray'ın futbolcusuyum dedi. Ben milli takımın oyuncusuyum dedi ve mücadelemle, performansımla ben bu takımda varım, bu yarışta varım dedi. Ve bugün Abdülkerim'den sol stoperde formayı almak, milli takım için söylüyorum, kolay olmayacak. Çünkü Montella'nın gelişiyle birlikte Abdülkerim'in oyunu inanılmaz mücadeleciydi ve katkıydı. Hatalardan uzaktı. Ama Abdülkerim'in performansını etkileyecek faktörlerden biri önündeki ön libero'nun. Yani bu baktığımız zaman Hırvatistan maçında İsmail Yüksek muhteşem oynadı. Katkı sağladı. Samet'in performansına da öyleydi. Diğer tarafta Torreira bu konuda çok iyi işler yapıyor. İyi oyunlar oynanıyor. Bu uyum da aslında belirleyici oluyor. O yüzden Galatasaray defansında bu anlamda bir zenginlik var. Ama Abubakar'ın bireysel performansları, bireysel durumu aslında biraz da defans oyuncularının genel performansını belirleyecek. Beşiktaş kanadına geçelim. Galatasaray'da çok bir dezavantaj yok. Bir orta sahada bir belirsizlik olduğunu görüyorum. Icardi'nin arkasında Mertens bekleniyor ama bir arkasında kim oynayacak? Ndombele mi oynayacak? Yoksa başka bir isme mi yer verilecek ki birçok kişi Ndombele'nin bu konudaki oyununu bekliyor. Şahsen ben de bu oyuncunun yeteneklerini, hücuma katkısını, oyuna katkısını, dinamik oyununu Galatasaray için çok daha değerli buluyorum. Ama hoca bu konuda Burak Hoca ligi de düşünerek, Avrupa'yı da Bayern Münih maçında düşünerek farklı bir tercihte bulunursa da çok şaşırmam. Ama Galatasaray dinamik, kendi seyircisinin önünde bu avantajını saha ve seyirci avantajı sonuna kadar kullanacaktır. Beşiktaş cephesine gelelim. Beşiktaş'ta işin açıkçası çok dinamikler çok değişti. Çok farklı durumlar var. Şimdi bir elimizde bir Burak Yılmaz gerçeği var. Burak Yılmaz yeni teknik direktör. Çiçeği burnunda bir teknik direktör ama bu atmosferleri, kriz atmosferlerini, derbi atmosferlerini, seyircileri en çok yaşamış hem Beşiktaş'ta hem Galatasaray'da futbol oynamış, üst düzey oynamış bir yıldız. O da bir şeyin başlangıcında. Biliyor ki Galatasaray maçını kazanırsa birçok kapı kendisini aralacak ya da alacağı yolun mesafesini kısaltacak. Burak Hoca diyor ki Ben bu maçı kazanmalıyım. Şimdi bu maçı bu kadar kazanmak isteyen bir hoca oyuncularına da bunu gece gündüz aşılamaya çalışıyor. Ekstra bir motivasyon, ekstra bir başarı hikayesi, yeni bir start hem Beşiktaş için hem kendisi için çok önemli bir maçı lehine çevirmek istiyor. Bu da Beşiktaş'ın artılarından bir tanesi. İkincisi, bugün sokağa çıksanız, tribünlere gitseniz, takımı bilmiyorum. Sorsanız favori kim deseniz, ben dahil herkes favori Galatasaray. Kendi sahası, kendi seyircisi önünde oturmuş, daha oturmuş bir takım, daha moralli bir takım ve derbiye hazır. Buradan da baktığınız zaman işin açıkçası Beşiktaş'ın da eksikleri olduğu için ve süreç sadece sportif değil, idari anlamda da Beşiktaş yönetiminin de geleceğini de ilgilendirdiği için oradan çıkacak, salı günü çıkacak bir başkan açıklaması Beşiktaş'ın yeni başkanını ve seçim tarihini de belirleyeceği için işin açıkçası Galatasaray bir yıl önceki Beşiktaş Galatasaray maçında, Galatasaray Beşiktaş maçından çok farklı bir denkleme girmiş o zaman. Hatırlayın sevgili dostlar. Neydi bir yıl önce? Hatırlayalım. Okan Hoca tartışılıyordu. Galatasaray'da acaba olur mu dedi. Fatih Terim sesleri vardı. Başka isimler alınıyordu. Eğer Okan Hoca o maçı 2-1 kazandığı maçı kaybetseydi, bugün Okan Hoca yeniden sözleşme yapan, şampiyon olmuş apoletini takmamış, işte Manchester United'ı kendi evinde devirmemiş bir teknik adam olarak belki de futbol kariyerine başka bir takımda devam ediyor. Belki de yeniden Galatasaray'da görebileceği günlerin hesabını yapıyordu. Ama o maç Kerem, Icardi'nin attığı goller, o zaman baktığımız zaman Abdülkerim, Sacha Boey, bu dört oyuncunun üzerine kurulu bir takım Beşiktaş maçını kazanmıştı. Ve o kazandıktan sonra Şenol Güneş'in de ikinci maçıydı. Ve oradan buraya Galatasaray başka bir hikaye yazıyor Okan Buruk'la. Bundan sonra da yazmaya devam edecek gözüküyor. Pekala Beşiktaş'ta ne olacak? Nasıl bakacak? Kadroda neler var? Biraz da Beşiktaş analizi üzerinden yürüyelim. Beşiktaş'taki birinci avantaj Burak Yılmaz Hoca'nın hırsı, beklentileri ve kendisine açacağı kapılar. Ve Beşiktaş'la ilk derbisini kazanma arzusu. Bunlar olumlu etkileyecektir. Eminim ki ya da eminim biliyorum ki hoca ekibiyle beraber, kalanlarla beraber bir haftadır, 10 gündür görevde kaldığı süreden bu yana bu işi organize etmeye çalışıyor. Ve bunun hazırlıklarını yapıyor. İkincisi, kamuoyunda dedik ya Galatasaray favori. Bana göre de Galatasaray favori. Ama bir gerçek var ki eğer biz rahat kazanırız fikri vardır ya, o tehlikeli bir sarmaşık gibidir her yere yayar. Biz kazanırız, maçın favorisi biziz. Beşiktaş bizim karşımızda dayanamaz düşüncesi. Birçok Galatasaray taraftarı bunu düşünüyor.
Diyor ki kaç kazanırız bir favori. Pekala aynı duyguya Bayern Münih maçı da etkisi varsa, aynı duyguyu futbolcular da paylaşırsa, aynı atmosfere girerse daha istekli, hırslı olan Beşiktaş favori karşısındaki şartları değiştirebilir mi? Bu da bence Galatasaray'ın güçlü görünen gücün getirdiği bir zafiyete dönüşebilir. Beşiktaş buradan girebilir. Bunu söyleyebiliriz. Üçüncüsü, tabii her derbinin ayrı bir hikayesi vardır. Bence bu derbide de yeni hikayeler yazılacak. Biz futbol severler olarak güzel bir karşılaşma bekliyoruz. İyi bir ürün bekliyoruz. Futbol zevkimizi doyurmak istiyoruz. Sıkıcı, temposuz bir maç beklemiyoruz. Lokomotif dedik ya, derbinin ismine yakışır, büyüklüğüne yakışır bir şekilde futbol severleri tatmin etmesini bekliyoruz. Bunu söyleyelim. Bir de Lale Orta olayı var. Ona değinmeden geçemeyeceğim. Biliyorsunuz Sayın Erden Timur bir takım açıklamalarda bulunmuştu. Bir takım iddialarda bulunmuştu. Tabii ki her iddianın peşine düşmek, bunu soruşturmak hem medyanın hem ilgili kurumların görevi. Tabii ilk soracağımız kişi de bu iddiaların muhataplarından biri olan eski MHK Başkanı Lale Orta'ydı. Kendisiyle de konuştuk. Kendisiyle de yazıştık bu süreçle ilgili. Yani bu iddiaları kesinlikle, kesin bir dille yalanladı, reddetti ve olağan akışının saptırıldığını söyledi. Birçok açıklaması var elimizde. Pekala o zaman geriye bir şey kalıyor. Sayın Erden Timur'un ben hukuku bilirim, elimde de belgeler var, boş konuşmam noktasındaki yaklaşımını, yani iddiasını ispatlamak kalıyor. Çünkü karşıdaki muhatap bu iddiaları reddediyor, yalanlıyor. O zaman Sayın Erden Timur'dan sorumlu bir yönetici olarak, hukuku bilen, ya bildiğini söyleyen bir isim olarak ve buna vurgu yapan bir isim olarak bu iddialarını ispatlamaya davet ediyoruz. Yoksa bu derbi maçı öncesi yapılmış Sayın Erden Timur'un bir sanki maçı etkilemeye yönelik, gündemi değiştirmeye yönelik, hakemlerin zihni bulandırmaya yönelik, baskı altına yönelik bir hareket olarak Türkiye'deki birçok örnekten bir tanesi olarak yerini alabilir. Ne ilk gördük bu örnekleri ne de son göreceğiz. Belli oldu. Ama bunu sadece Galatasaray değil, Fenerbahçe'de, yeri geldi Beşiktaş'ta birçok kulüp deniyor, yapıyor. Ama artık toplum bir şeyden uyandı. Belgesiz, bilgisiz ya da iddialarda bulunduğunuz zaman herkes herkesin hakkında iddialar atabilir, havada kalabilir. Ama bu demek değil ki Sayın Erden Timur'un açıklamaları unutulacak, geri planda tutulacak. Hayır. Takip edeceğiz, soruşturacağız. Kendisi ispatlayamıyor bizse bile bekleyeceğiz ispatlamasını. Delilleri, isimleri, kimlerin onu söylediğini ortaya koyacak. Yapamıyorsa da biz kendimiz ispatlamaya çalışacağız, peşine düşeceğiz. Bunu da altını çizelim. Bu da benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İyi bir derbi olsun. Herkes bu derbiden keyif alsın. Saygılar.